Evet, devletlerin de Allah'ın hükümlerine ihtiyacı vardır. Zaten Allah-u Teala Celle Celaluhu hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğudur. Kendisine muhtaç olduğudur. Allah-u Teala Celle Celaluhu gerek fertleri gerek devletleri, yine daha önce de bilindiği üzere, söylendiği üzere mecbur oldukları, yani zoraki, cebirle kendisine iman ve teslimiyete davet etmemiş akıl sahiplerine bunun zaten böyle olması gerektiğini birçok delille de ispat etmiştir. Bu deliller malum olduğu üzere gökler ve yerde ve ikisinin arasında çok çok mevcuttur. Yeter ki insan bakmasını, görmesini, düşünmesini ve samimi bir niyetle bakıp görüp düşünüp anlamaya çalışmasını becersin. Bu mücadeleyi göstersin. Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun hem varlığı hem tekliği, yani tevhid o kadar net, o kadar belirgin, belirgin ki, ama insanoğlu dediğim gibi Allah'tan kendini müstahni gördükçe, ki bu konuda ayet-i kerimeler çok çok fazla. Mesela bir tanesini söyleyelim mealen. Allah insanı yarattı, sonra o Rabbine hasım kesildi haşaya. Allah'a düşmanlık yapması. Ya o seni yarattı, yoktan var etti. Sen yoktun, o var etti. O aşamada nasıl ona muhtaçsan, sonrasında da en az o kadar yine ona muhtaçsın demektir. Bu konuda vahyin nurundan istifade etmemize engel olan sebepleri ki en başta Kur'an'ın da yine başında geçen, bu Kur'an'dan istifade etmek istiyorsanız, vahyin nurundan faydalanmak istiyorsanız yapmanız gereken öncelikli şey Allah Celle Celaluhu'ya muhtaç olduğunuzu kabul etmektir. Onun hükümlerine, emirlerine ve nehiylerine muhtaç olduğunuzu kabul etmektir manasında bir hitapla karşımıza çıkıyor Kur'an-ı Kerim. Er-ra'ahustagna. Zaten malum olduğu üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin ileri gelenlerine İslam'ı anlattığında orada dikkat edersek yine aynı noktaya Allah-u Teala bizi yönlendiriyor. Emmâ men istagna. Sen kendisini müstahni görene hiçbir şey veremezsin. Bunu sadece peygambere demiyor. Bütün İslam davetçilerine diyor. Bugün de bundan sonra da. Ey davetçiler, ey Allah'ın dinine çağıranlar, ey Allah'a imana ve teslimiyete çağıranlar, ey tağutu reddetmeye çağıranlar, ey kelime-i tevhidin manasına çağıranlar. Önce sizler muhataplarınızdaki istina duygusunun yok olması için çalışın, çabalayın diyor Allah-u Teala. Bu olduğu sürece işitir, he he der, olumlu cevap vermiş gibi gözükür Ama senden uzaklaşınca münafıkların müminlerin yanından uzaklaşması gibi Allah'ın kendisini gördüğünü, kalbinden geçenleri bildiğini, ağzından çıkanları işittiğini unutur. Yine dünyaya dalar gider. Ev işi, çoluk çocuk vesaireye dalar gider. Bu Allah'tan uzak gören kişi kendini. Kabul etmek zor ama Kur'an'ın açıklamasıyla baktığımızda kimse bu, kim olursa olsun durum bundan başkası değildir. İnsanın kendisini doğru tahlil etmesi gerekiyor. Samimi olması gerekiyor. Kur'an'ın kendisi için yaptığı taksimlere, tariflere dikkat ederek hareket etmesi, hastalıklarına yönelik izahları dikkate alıp tedaviye çalışması gerekiyor. Bunun da dediğim gibi ilk bakış açısı tevhid-i halakiyettir. Yani tevhidi haberidir. Allah-u Teala'dan haber veriyor. Dolayısıyla insan şu açıdan baksın kendisine. İlk oluşumu, anne karnındaki süreç, tasvir, şekil verme, uzuvların yaratılması, damarların yaratılması, derinin yaratılması, hiçbir mahlukun müdahalesi olmaksızın tamamen Allah Celle Celaluhu'nun tasarrufu dahilinde gerçekleşiyor ve insan ona ne kadar muhtaç. Allah Celle Celaluhu anne karnından tasarrufunu çekse iş bitiyor. Her şey alt üst oluyor. Ne kadar muhtaçsan Allah senin üzerinden dünyada da tasarrufunu çektiğinde ki bu bunun manası şudur. Sen tasarrufunu Allah'a vermediğinde. Aslında hayatın alt üst oluyor, farkında değilsin. Cehenneme doğru bir süreç başlıyor senin için. Yani Allah-u Teala'nın rızasından her saniye, her dakika, her hafta, her gün, her hafta daha çok uzaklaşıyorsun.